Günaydın.
Günaydın. Aa!
Oo.
Ne?
Melis Yeter'in kendi öz kızı gibi. Melis onu o kadar seviyor ki. Yani Melis dediğimiz şu gördüğünüz kedi.
Tam bağımlı hastası oldu bu.
Adını Melis koydu. Bunun adı Melis olacak dedi. Aslında erkek bu kedi. Ama Yeter'in aşığı, hastası.
Ben Allah.
Çok seviyor.
Koymayaydık iyiydi. Gece Melis diye bağırıyor.
<laughs>
Sonra aklımıza gele diye bağırdığımız.
Melis de onu istiyordu zaten. Herkes Melis diye bağırsın.
Ne? Ne anne? Ne?
Wow, wow. <laughs> Serhat abi ne yapıyor?
Lavaboya gitti gelecek.
He. Sizin koyunlar toslaşıyordu.
Erkek.
He.
Erkeğiymiş de hepsi.
He.
<laughs> Erkek dostlaşıyor.
Kafa kafa.
Da şeyler en son gelen erkek koyun da Şubat toslaşıyor.
Ya Şubat da büyüdü de hele.
Şubat egemenlik bende değil.
Efe? Efe nasıl o durumda?
Efe.
Efe'nin yok öyle şeyi. Öksüz.
Efe elde büyüdü ya.
He.
Onu öyle dövüşmesine yok.
Uysal. He.
O sadece burnunu kaldırıp karıların arkasından koşuyor.
<laughs> Ay sesimin korkunçluğuna bak. Hastayım.
Bismillah.
<clears throat> Şeyim. Şöyle beni de görün. Aha böyle beni de görün. Şey oldu ya, üşütmüşüm. Yürüyüşe gittik ya.
Boğazından çekiyor.
Ama hiçbir şeyim yok yani, halsizliğim falan, boğazım teneke gibi. Sesim de kalınlaştı. Fena. Yani öksürüyorum falan, gıcık tutuyor falan, böyle tatsız şeyler. Bu hafta yürüyüşe gitmeyeceğim. Şunun duruşa bak ya. Allah'ım yarabbim.
Adı üstünde Melis.
He ya.
Kucağa aldın mı yatıyor.
<laughs> Çok tatlı ya.
Uyuyor. Yeter ki uyusun.
Bizimki hiç öyle durmuyor.
Ne?
Tırmalıyor. Ama senin kucağında duruyordur. Evet, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Söylemedim ben videoda.
Sana ne?
<laughs>
<laughs> Günaydın, günaydın. <laughs>
Günaydın.
Gidiyoruz.
Güzel, güneşli, rüzgarsız bir gün ama yağmur yağacak bugün öğleden sonra. Neyse, bahçeyi sulamadım o yüzden.
Göster o tarafı.
Ha, arka taraf kapalı bak. Deniz tarafı kapalı olunca kesin yağıyor. Zaten hava durumu da bunu söylüyor. İşte öyle. Şimdi biz kiraladığımız eve gidiyoruz. Evin bahçesindeki ağaçları budayacağız. Dün de gittik. Dur. Dün de gittik. Bir takım şeyler vardı böyle, yapılması gerekenleri tespit ettik. Son durumuna baktık. Usta çağırdık falan. İşte şu göstereyim size, şu duvar falan yapılacak, kapı yapılacak. Neyse ya, yapıldıkça göstereyim, vazgeçtim <laughs> göster. Kararlılık seviyem de bu yani.
O oturur öyle çay içer.
İşte evimiz. Harika.
Şöyle şey var mı dayı?
Serhat abi sürekli şey yapmış ya. Ne güzel bak. Otları biçmiş. Tertemiz duruyor.
Kuşlar geldiğinde topluyor ya.
Tamam. Şu güzelliğe bakın ya. Kocaman bahçe.
Güzel
Yemyeşil ağaçlar. Portakallar. Bunlar yaz portakalı mı abi?
Aha. Valencia dedikleri.
Valencia ha? Güller, güllerimiz de şey olmuş. Şimdi
Elbikçisini abla.
ay güneş şey çok güzel. Işık şu anda.
Ne kadar var dayı bayrama?
Bak limon var.
He maşallah.
Gördün mü? Bir tane limon var üzerinde. Küçücük ağaçta.
Peki.
Ana çok güzel. Şurada daha bir sürü küçük limonlar var. Limoncuk. Onlar daha vermemiş. Şu zeytinler falan da büyüyünce şey olur. Ay. Şunları yolalım.
Buraya mı gelmek istiyorsun?
Ya ne kadar tatlısın sen.
He? Bak. He?
Sen ne güzelsin sen öyle. Oo, miniş. Çok tatlı.
Bir bak bakayım bakayım. Bakayım bak. Bakayım bir. Bakayım bir lan. Bir bakayım da. <laughs> Patilerine bak.
Allah'ım çok tatlı.
Patilerine bak. Çok yakışıklıymış ya. Yakışıklı mısın sen? Ne? <laughs> Bak. Ha, gel. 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 Nasıl gireceğim buraya? Giremezsin ki. Ha? Dün gördüydü bizi. Bugün de şimdi demin yanıma geldi hemen. Şurayı içeride.
Ne yapıyorsun oğlum? Güzel gözüm maşallah.
Çok güzel ya.
Tipe bak ya. <laughs> Çok yakışıklı ha.
He.
Çok yakışıklı çok.
Bak burnunu nasıl uzatıyor aradan.
Çok yakışıklı çok. Hı.
<laughs>
Hı. Hı. Tamam seveyim tamam. Hı.
Ya çok tatlı. Uy. <laughs>
Geldi.
Evet. Ağaç budama günlerinde bugün. Birbirine sürten, içe doğru büyüyen, güneş almayacak dalları kesiyoruz. Serhat abi de orada narı buduyor.
Kuş yuvasına bakın. Nasıl yapmış? Şuradaydı. Şuradaydı.
Traktör alalım geçiyorum orayı da.
Ağaçlara destek. Heh. Evet. Biraz sallanıyor ama tuttursak olur.
Durmadım.
Onun dibini gömsek.
Ayarlayalım. Gerek yok, ayarlayacağız. Şunu alsana dayı.
Heh. Evet. O süper oldu.
Şimdi oldu. Bir de ötekini bulmamız lazım.
Harika. Öbürüne de mi? Vallahi ağaçlar pırıl pırıl oluyor. Pırıl pırıl.
Hoş geldiniz Yeter Hanım.
Bokçular kralı Serhat, ne yapıyorsun? Kolay gelsin.
Koyun boklarımı topluyorum değil mi?
Maşallah. 1 metre mi, 2 metre mi, 3 metre mi?
Yok canım senin. 10 santim 20 santim ya vardır ya yoktur.
Yırtıldığına göre 3 metre var sanki.
<laughs> Yok ah. Nazar değil.
<laughs> Bokçular kralı Serhat.
Evet. Solucan boku. Koyun boku. Altından da geçmiyor değil inek.
Bir ineğimizin boku eksiydi de o da Dragos'un.
Yok onu da düşünüyorum.
O çok büyük.
Onu da düşünmüyor değilim. İnşallah onu da düşünüyorum.
Bir de kokusunu duysalar koyun bakmaktan vazgeçerler.
Yok be. Nesi var ne güzel kokuyor. Kokuna kurban olurum onların ben. Sevmesem bakılır mı lan bu mümkün mü? Hayatta bakılmaz.
<laughs> Tavuklar da sana yardım ediyor.
Tabii canım onlar gevşetiyor. Düşen böcekleri falan yiyorlar. İlla ki vardır bu tohumları, buğdayları. Onları. Aha geliyor benimkiler. Bir kovalasan şunları ya. Bana yardıma geliyorlar, iyice eziyorlar.
Bakayım.
<clears throat> Bayağı bokum oldu ama göstersene orayı. Bir dünya oldu.
Sürüyü bozan boynuzlu. Sorarım boynuzlu. İşte bu boynuzlu. Sürüyü bozan. Kaşla gözün arasında hovardalık yapan boynuzlu ve hamile kalan boynuzlu. Sus. Bu da ağıldan çıkan bok. Pardon, gübre.
Ağılımız temizlendi. Temiz otlar kondu. Yemlikler çoğaltıldı. Tuzlar konuldu. Tertemiz yerler. Oh. Kovalar temizlendi. Bir adet civciv av peşinde. Bu adamlar da şimdi bekliyorlar beni. Hadi bizi al içeride. At gölgeleyelim diye. Yeter anneleri de sularını dolduruyor maşallah. Yoruldun mu anneleri?
Evet.
Vallahi de. Heh. Hadi kapatayım.
Furkan.
Bağırma. Bağırma kızıma. Kızım.
Yalamak yok ama.
Bebeklerim benim. Bak bunlar da ayrı bebeklerim.
Abo.
Abo. Öteki bebeğim nerede ya?
Sen çok kötüsün orada.
Hı?
Daha annesinin arkasında.
Ha. Bunlar kız grubu. Bunlar erkek grubu. Efendim. Yardıma geldi. Hayır. Şey. Gel.
Ne oldu? Ne oldu? Bir söyle bakayım. Beben emiyor. Tabii. Biz toplayalım, siz dökün. Sorarım ben size. Şol eşekler. O kesiyor ya. Ne yemez. Kızım çekil. Kızlarla. Sığmaz mı sobaya? Yok ya.
Dallı budaklı. Kenarlarını kırarsan.
Halledelim.
Burası da narinciye bahçesi. Hop. Heh. Serkat dayının yanına gidiyor. Burası Var Yemez amcamın bahçesi. Var yemez derken parası çok kıymetlidir. 3000 lira maaş alır, ikisi bankada kalır. 1000 lirayla geçinmeye çalışır. Allah. Serhat dayı ot biçiyor. Heh. Bu benim Tarzan koca. Oy. Ne oldu lan Serkan?
Bizim portakal geldi.
<laughs> Bok işi bitti, ot işi mi başladı?
He. Bok, ot, koyun, et, köy, inek, tavuk, kaz.
He. Var yemez amcamın bahçesindesin bugün.
He. Onun bahçesinin otlarını alıyorum. Herhalde 5 günlük daha otlar var burada. Arkaları bitirdim bile. Şurayı şimdi Gideceğim şöyle. Burayı böylece götürdükten sonra zaten yarısından fazlası bitmiş oluyor.
Bahçe bitti.
<laughs> Bu dönemden çok otu benim hayvanlarım yemesi lazım. <laughs> Tabii bir de bunun toplaması var.
İyi bakalım. Ben bir de... Ha, değirmene gidecek şey belli. Diyorsa.
Ya benim karını halt ya karıştırıyorsun sen. Lan benim işkembeler değil mi onlar?
<laughs> Evet.
Lan!
Millet işkembe yeme şey der. Biz ite köpeğe veriyor.
Yesin bebelerim ya.
Hediye veriyor.
Oh.
Ya şu dışlarını temizlemeden atmışız derin dondurucuya.
Ha.
O da ne kadar yaparsan yap şey olmuyor.
Çıkmıyor mu?
Çıkmıyor.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yesin bebelerimiz.
Manşı beğenmedi.
Ah.
Allah. Kedisi geçmedi.
Ne var be? Bak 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 bak, biz oradan seyrediyor. Eşek sıpalarına bak hele. Bulanık oldu. Görmüyor. O biz varken yemez manşı.
Melis burada. Kedi Melis tabii.
O da mı yiyor?
Evet. Lila doydu.
Ne çabuk doydu.
Bunu yiyemediler. Cesur yiyecek galiba.
İyi götüreyim Cesur'a yesin.
Tavuk suyundan oyunda.
Ha, şimdi katayım içine. Verip geleyim, olmaz mı?
Olur olur.
Tamam. Tamam, fazla bölme Cesur için. Ağzın tadı değilsin, dişine değsin çocuğun.
Başka tüm var mı? Yok.
Tamam. Sen manşeye gene ayır biraz.
Ya tabağında var.
Tamam o zaman. O büyük olduğu için yememiştir. Şuna baksana, kocaman doğramışsın aşkım. Kurban olduğum. Benim kızlarım kibardır. Küçük küçük doğrayacaksın onlara.
He, ite köpeğe de doğru.
Oh.
Git lan. Eğer boynuzlu satır elimde. Satır elimde hak yoluna gönderirim seni.
<laughs>
Hayır Melis. Git.
Hadi bir an evvel yap. Kaçalım, bunlar çok meyliyor.
Manşi Hanım. Küçükledik hanımefendi.
Hadi görüşürüz, ben kaçıyorum. Üşüdüm.
Heh.
Cesur da işkembesini içiyor şu an. Oh.
Şu ekmeği de mamanın içine katayım.
Karıcığım benim canım da işkembe çekti şu an. Yarasın oğluma benim işkembeler. Oh.